İyi günler. Kaptan Tarım keçi boynuzu aşılamalarımız devam ediyor. Şu anda ustamızın keçi boynuzu aşılamalarını görüyorsunuz. Göz çıkarmayı gördünüz keçi boynuzundan. Evet. Net bir şekilde görüyorsunuz. Yanak tam açıldı. Şu şekilde yerleştirildi bakın. Bağlaması yapılıyor. Evet. Keçi boynuzu aşılamamız aşı bağıyla beraber tamamlanmış oluyor. Keçi boynuzu fidanları için 9. aydan sonra siparişlerinizi verebilirsiniz.